Söyle bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Müslümanlar halinde türe yapacağım.
Kule mi yapacaksın? Hadi yap bakalım, biz de izleyelim. Nasıl yapıyorsun Rümeysa? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kum havuzunda Rümeysa, oyuncaklar da var.
Tabii sakın kapatma burayı.
Ama sen buraya gelip oynarsan seni görebiliriz. Bak şurada gelip oynaman lazım.
Neyse
Kuleni getir, kuleni getir, burada oyna. Gel.
buraya bitireyim, orada yapacağım zaten.
Tamam. Rümeysa, acaba şuradaki şekillerle mi oynasan biraz?
Zaten burada şekil var ki bu.
Hmm, kaykaya çıkabiliyor musun peki sen?
Ne?
Kaykaya kayabiliyor musun? Peki biz görmedik, bir kere kayar mısın?
Tamam.
Hadi kay da görelim bakalım Rümeysa nasıl kayıyor.
Sonra yaparım.
Evet. Oo. Kay bakalım.
El salla bize oradan.
Bye bye.
Güzel.
Anne bak bak ters yapacağım.
Ya Rümeysa.
<laughs> Oo, tersten kayıyor Rümeysa ya.
Şimdi buraya şey yapacağım.
Kum dolduracak şimdi. Değil mi? Kum dolduracaksın şimdi oralara.
Evet.
Oo. Peki ayaklarını saklamak ister misin?
Evet. Şu an ben ayaklarımı saklıyorum.
Bakalım Rümeysa ayaklarını saklayabilecek mi?
Ama ayaklarım saklanmaz ki, ben böyle yapıyorum.
Tamam.
Saklandı.
Çok az bir şey daha kalman lazım.
Burada. <laughs> Ayaklarım döndü. Git. Gitti ayaklarım.
Evet.
Hadi ayaklarımı bulmaya çalış arkadaşlarım.
Ya bu kızın ayakları nerede acaba? Bu Rümeysa'nın ayaklarını gören var mı? Buradaymış. Ay sağlıklı yaşa. Sağlıklı yaşa.
Burnum aktı anne.
Şuradakiler şuradakileri mi acaba alsa gelip oynasak ya? O burada bir kaplumbağa var gördüm. Şurada mavi bir kaplumbağa. Bence bunu Rümeysa'ya söylemeliyiz. Rümeysa, şurada bir mavi kaplumbağa var.
Be! Nerede ki?
Şurada bir mavi kaplumbağa var. Bak şurada.
Küçük bak, burada bak. Orada da var, evet.
Orada da var, evet. Rümeysa zombi gibi sesler çıkartıyor. Korkunç sesler. Bütün kaplumbağaları toplamayı mı düşünüyorsun?
Evet.
Acaba oradan ne çıkacak? Bakalım sürpriz ne varmış? <laughs> Ördek.
Ördek çıktı.
Evet.
Herkesini unuttum.
Bak orada da bir tane bir şey var. Bak bakalım onun içinde ne var.
Uf ya. Bunun içinde ne var?
Balık o da galiba. Balık mı ne var?
Yunus balık. Mesela bu balık balık böyle yapıyor.
<laughs>
Şimdi bunlarla ben kalıp yapacağım.
Kalıp mı yapacaksın?
Evet.
Peki sen yap, bize bakalım nasıl yaptığını. Hangisini, büyük kaplumbağayı mı dolduruyorsun?
Evet şu an.
Peki o daha büyük sanki ama.
O da büyük, bu da büyük.
Hmm, ikisi de mi büyük?
Evet.
Anladım.
Ah. Şimdi çevireyim mi?
Oo. Çevir bakalım çıkacak mı?
Tamam. Şimdi birazcık kazalım burayı.
Ne kadar güçlüsün maşallah.
Kazdım.
Ay yoksa onu saklayacak mısın başkaları bulsun diye?
Ayağına bassın diye saklayacağım.
<laughs> Ay gerçekten görünmüyor. Ben hiç anlamam orada bir şey olduğunu.
Ah. Bak.
Gerçekten hiç anlaşılmıyor. Ben anlamam. Diğerlerini de saklı, gelenler bulmaya çalışsın.
Ama şu an burada hiç çocuk yok.
Tamam ama çocuklar gelecek ya.
Çocuklar mı? Şu an çocuklar tam ağzında, buraya derse oraya giderim.
Evet. Evet.
Bir tane ben arkadaş bulacağım kendim orada.
Tamam.
Hayır. Şimdi dolduruyorum. Ay. Ay. Yanlış yaptım.
Bir şey olmaz. Ay onu mu açtın üstünü?
Evet.
Kapat çabuk kapat kimse görmeden.
Anne sakın oraya yedirmeyelim.
Tamam teyzeciğim.
Önce sıram dolsun, sonra doğru yedirelim.
Peki.
Bak kaplumbağa saklandı. Şimdi ben kaplumbağaya bir yer açacağım. Dişliyim ben şu an, biliyor musun? Bak nasıl açtım burayı.
Oh, nasıl kazdın öyle ya? Çok güzel, çok güzel. Çok güzel kazdın gerçekten, çok şaşırtıcı.
Açıldı burası şimdi.
Evet, onu da sakla bakalım.
Şimdi ben buraya şu an ses geliyor.
Evet. Sakla bakalım, sakla, kimse bulabilecek mi? Bizden sonra birileri gelip bulabilecek mi?
Ay bunu bunu kapatalım. Bunu unuttum. Ay. Bakayım burada mı?
Ne oldu?
Yok.
Sakladığını mı bulamadın?
Evet.
<laughs> Sakladığını kendin bulamıyorsun.
Yok ki.
Başkası nasıl bulacak? Sence bulabilir mi başkası?
Nerede ki?
<laughs> Ya.
Altında olabilir.
Ben nerede olduğunu biliyorum ama söylemeyeceğim. Kendin bulmalısın.
Nasıl?
Bulabildin mi?
Hayır.
Bulamadın mı hala?
Hayır.
Bence çok yaklaştın. Sıcak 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 bir tanesini buldum bak. Diğerini nereye koymuştun sence?
Bilmiyorum.
Bence ona yakın bir yere koymuştun.
Ben buraya ta oraya koymuştum ya.
Bir bak bakalım nereye koymuşsun. Bir kazı bakalım oraları. Rümeysa hala kazıdı ama bulamıyor.
Yok.
Orada da değil ki. <laughs> Buldu galiba. <laughs>
<laughs>
Bakalım buldu mu acaba? <laughs>
Ay. Elim acıdı.
Bak bakalım, kazı kazı kazı. Çok az kaldı galiba, gördü. <laughs> Ya yakaladı ya, buldu ya. Saklanayamamış ya.
Şimdi, şimdi kapatıyorum. Ay. Şu da kapatsın. Ay kapat. Ya ne? Şimdi herkes bulamaz.
Bence artık sen bile bulamazsın bir zaman sonra. Nereye koyduğunu unutacaksın çünkü.
Buraya koydum.
Ya unutmamışsın ya. Gerçekten unutmamışsın.
Şimdi ben ne yapıyorum?